Kova burcunun ilginç bir geçmişi vardır. Kova, İkizler ve Terazi ile birlikte hava grubu burçları içinde sınıflandırıldığı halde geçmiş devirlerde bir su burcu imajı taşımıştır. Kültürlerin çoğunda bazı değişiklikler ile elinden su döken bir insan şekliyle canlandırılmıştır. Güneş Kova burcuna girdiğinde Nil tam kapasitesi ile akardı. Mezopotamya'da yağmur ile özdeşleşmişti. Ayrıca denizi temsil ettiği de belirtilmişti. Babil'in ilk devirlerinde bir kapıdan aldığı suyu dağıtan bir erkek biçiminde gösterilmiştir. Eski Hint kültüründe fırtına tanrısı olarak belirtilmiştir. Eski Çin'de balık, kova, oğlak ve yayın bir bölümü ile dev bir burç oluşturulmuştur ve adına karanlık savaşçı denmiştir. Eski Yunan kaynaklarında yine burca su özellikleri verilmiştir. Arap kültüründe dini adetlere göre insan resmi kullanılmadığından bir kova veya küp ile sembolize edilmişti. Daha sonra burç hava grubu özelliğini kazanmıştır. Astrologların açıklamasına göre bunda denizin üzerinden esen rüzgarın su zerreciklerini havaya karıştırması ve bunun yaşamın temel gereksinimi olan ortamı hazırlaması gibi düşünceler rol almıştır. Kova insanının özellikleri açık olarak bir hava burcunun resmini çizer. Özellikle zeka ve kavrama yetenekleri, entelektüel sezgi olarak hava grubu belirgindir. Tarafsız ve objektif olması, yüksek düşünce kapasitesi, icat kabiliyeti ve fikirlerle dolu olması önemli özellikleri içindedir. Fiziksel olarak sürekli hareketlidir. Kavrama yeteneği yüksektir ve yaratıcıdır. Kafası genellikle organizasyona yöneliktir. Matematik ve bilimsel uğraşları bile başkaları üzerinde geniş etkiler yapar. Zaten dünyanın gerek duyduğu da bu tür insanların uğraşlarından ortaya çıkan sonuçlardır. Kova kişisi dürüst ve adaletli olur. Her soruna ve olumsuzluğa karşı doğal bir direnç sahibidir. Değişmez burç grubunun verdiği özellik gereği bağımsızlığına düşkündür. Öteki değişmez burçlara çelişkili olarak boğa, aslan, akrep, kovalarda bireycilik gelişmemiştir. Onlar tam birer toplum insanlarıdır. Tutuculuğa ve geleneksel adetlere inatla karşı koyarlar. Bununla beraber kova kişisi kurulu düzenin rotasına uyar. Kova insanları bencil olmadıkları gibi dünyayı daha iyi bir hale getirmek için çalışırlar.
Yenilikten, değişimden ve gerçekten yanadırlar. Kovalara yalnız yaşamak daha çekici gelebilir. Çocuklarının da özgür olmalarını ve kendilerinden daha iyi eğitilmelerini isterler. Burcun geleneksel yöneticisi Satürn'dür. Satürn'ün yolundan şaşmayan katılığı, kovanın ortaya koyacağı aykırı ve aşırı fikirleri yumuşatabilir. Ayrıca Satürn, burca dayanıklılık, sabır ve organizasyon yeteneklerini verecektir. Astrologların çoğu Uranüs'ü yönetici veya ikinci yönetici olarak kabul ederler. Kova ile Uranüs arasında yenilikçilik ve entelektüel yaklaşımlar açısından benzerlik görülür. Burada kişisel duyarlılık azalırken kavrama yeteneği gelişir. Merkür Kova burcunda güçlü konumdadır. Bilimsel merakı ve yeni şeyler yaratma gücünü destekler. Jüpiter'in coşku ve cömertlik katma etkisi oldukça yüksektir. Mars tüm itici enerjisi ile kişinin sosyal faaliyetlerinden fayda sağlamasını destekler. Ay uyuşmazlık getirebilir. Olumsuz duyguların varlığı ve farklı bir atmosfer hissi duyulur. Yine de Ay Oğlak'ta olduğundan daha az zararlıdır. Venüs yargıların daha esnek olmasını temin eder. Kişinin davranışları sert olmaz. Kova burcu vücudun kan dolaşımını ve ayak bileklerini yönetir. Yükselen Kova burcu kişiye güzel bir vücut verir. Hatları alımlı ve teni göz alıcıdır. Kahverengi gözler, çekici oval biçimli yüzü ve açık renkli saçları vardır ve çok geçmeden özellikle şakaklarda seyrelmeye başlayabilir. Kadın saçları olarak çok gür olur ve güzel bir açık renk hakimdir. Yükselen Kova insanı iyiliksever, neşeli ve şen, daima yaşam doludur. Enerjik ve girişimcidir. Entelektüel kalitesi ve pratik yeteneği güçlü bir kişilikle birleşmiştir. Yaşamdan tam olarak ne istediğini çok iyi bilir. Proje ve fikirleri yapılabilir ve olanak içindeki konulardır. Asla hayalci davranmaz. Politikada ve seçkin işlerde başarılı olma şansı yüksektir. Aynı zamanda güzel sanatlardan zevk alır ve horoskop verileri bu yönde destek veriyorsa başarılı bir sanatkar olabilir. Evlilikte genellikle şanslıdır. Fakat dul kalma ihtimali olabilir.